Evet arkadaşlar. Bütün köpeklerimiz bir arada. Diğerleri önden gitti. Biz yokuşu çıkana kadar sadece aslan yok, o da sürünün başında. Bugün ormanda bir operasyon olabilir. Ne oluyor lan orada? Tut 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 tut. Arkadaşlar, ekinler bayağı bir büyüdüğü için bugün burada domuz çıkma olasılığı yüksek. Uzun süredir buradaki ormana girmiyoruz. Dayı ve kurt kız yavruları da bizimle. Bakalım ne olacak. Evet. Haydi oğlum. Haydi kattar. Haydi ananızından hadi kızım. Hadi oğlum. Haydi. Haydi. Aferin. Nasıl gidiyor nasıl? Aferin oğluma. Haydi. Yavrular için müthiş bir eğitim başladı. Haydi kızım. Haydi anasının kızı. Haydi. Anan gitti haydi. Dağılmam. Birlikte iş yaparsanız çok daha fazla iş yaparsınız. Aferin oğluma. Aferin küçük dayıma. Hadi. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Git. Ablanın peşinden git. Ablanın peşinden git. Olmaz ama. Bak diğeri nasıl annen gibi fark şey yaptı. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Köpek mi çoktu? Evet. Köpekler domuzları çıkardı arkadaşlar. Şu an öyle hissediyorum. Yukarıdan bir şey geliyor. Haydi oğlum. Oğlum köpekler yine cin çakmak olmuş. Aşağıda bir tanesi çoktu ama niye çoktu onu anlamadım. O çıkan muhtemelen kurt kızdı.
Gerçi mantar zamanı. Burada insan da olabilir. Ağzıma, ağzıma. Aslanlarıma, aslanlarıma bak, aslanlarıma. Pusat nerede? Haydi, haydi, haydi. Tut, haydi. Tut. Haydi. Tut. Evet. Arkadaşlar. Amacım yavruları eğitmek. Şimdi öbür, öbür dayı da gitti. Çok iyi. Çok iyi bu şekilde. Yavrular efsane olacak inşallah. Oğlum. Şaka maka da bu ne lan? iki, dört, altı. Şu an yanımda yedi tane köpek var. Harbiden içerisi Şampiyonlar Ligi oldu ha. Allah korusun ormanda bir başka bir köpeklerle falan karşılaşsak ayvayı yediğimizin bir göstergesidir. Ya dayı biraz bana böyle hani ufak dayı arkadaşlar. Diğer adıyla Subutay. Biraz daha böyle hani durgun gibi geliyor katlara göre. Ama diğer yavru köpeklerin yanına gelince şu an açıldı bayağı bir. Hani böyle hareketleri uyanık. Onlara eşlik etmesi falan beni bayağı bir şaşırttı. Hani genel olarak geri duran dayı şu an iyi zaten. Katları anlatmaya gerek yok. Katlar börünün bir kopyası olacak inşallah. Şu an yine koşarak gidiyorlar bakalım. Bu arada Pusat bayağı bir yoruldu ya. Ne kovaladı bilmiyorum ama babası gibi harıldamaya başladı. Bir yönden de mantara mı baksak? Arkadaşlar buralar mantar için uygun ortamlar ama tabi bayağı bir aramaya gelenler var.
Dün arkadaşlar yani on yirmi dakikanın içinde aşağı yukarı yarım kiloya yakın mantar buldum. <laughs> Yemeği doğrulttuk. Ee, ama tabi bildiğiniz yerlere bu mantar, özellikle höbelen mantarı, yani kuzu göbeği diye siz daha doğrusu biz höbelen diyoruz şimdi. Birçoğunuza garip gelebilir ne diyor lan bu diye. Ana adı kuzu göbeği arkadaşlar. Yani bilinen adı. Ee, diğer mantar gibi olmuyor arkadaşlar. Mesela kanlıca mantarı falan oluyor hani. O mantarlardan ayrı. Biraz daha bu hani zaten pahalı olmasının sebebi o. Biraz daha böyle e, hassas bir e, şey mantar türü. Her yerde de zaten yetişmiyor. Her yerde de olmuyor. Ha, olursa da güzel olur. Yani ocakları, sağlam ocakları bulursanız, denk gelirseniz güzel. Tabii biz yıllardan beri aynı coğrafyada yaşadığımız için haliyle yeni yerleri, yeni e, şeyler keşfediyoruz. Hani mantar ocakları. Biz ocak diyoruz onların bu toplu bulunduğu yerleri. Tabii eğer Allah nasip edip de diğerleri çıkmaya başladıysa o ocaklarda kesinlikle yani bildiğiniz ocaklardan boş dönme şansınız yok. Yani yüzde seksen, yüzde doksan oranında hani ben artık öyle o kadar eminim ki hani sanki bazı yerlere bahçeye şeye gidiyormuşum gibi. Hatta şurada bir tane var herhalde. Bakalım kameramızda. O höbelen mi? Evet, höbelen arkadaşlar. <laughs> Bak tesadüfen <laughs> gördük. Hani bazı yerlere giderken artık hani e, bahçeye böyle domates biber almaya gidersiniz ya, onun hesap gidiyorum arkadaşlar. Cidden yani çünkü e, o kadar bildiğimiz yerler. Evet. Bu siyah bir höbelen arkadaşlar. Burada bitmiş. Koparalım. Ya şu şekilde bunu aslında arkadaşlar hani bakın şu şekilde almak gerekiyor. Yani kökünü orada bırakmak lazım ki seneye bir daha oradan çıkabilsin. Buralarda demek ki var arkadaşlar. Tabi ama şimdi ilçeye de yakın olduğu için topluyorlar buralardan sürekli. Arkadaşlar bir yönden de aklım köpeklerde. Şimdi dişi köye alıştı. Köye gidiyor arkadaşlar. Köyde de köpek boğuyorlar. Hepsi bir olursa hep sıkıntı olur. Şimdi yukarı doğru geldik. İnşallah köye falan gitme hayali kurmaz. Ee, dayı, dayı geliyor. Dayıdan yine sıkıntı yok. Dayı benden çok ayrılmıyor arkadaşlar. Dayı gitmiyor da. Diğerleri nerede? İnşallah üst taraftan gelirler. Şunlara çağırayım da.
Dişi geldi arkadaşlar. Gel kızım gel. Hayret. Dişi geldi, diğerleri yok. Geçme, koya geçme aman. Koya geçme. Koya geçme aman. Aa gel! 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 Ya nereden alıştı arkadaşlar bilmiyorum da yani gerçekten de kötü oldu bu durum. Hiç koya gitmiyorlardı. Yani nasıl oldu, nasıl etti? Koyda karınlarını da doyurmuyorum ama bu koya alışmaları hiç iyi olmadı arkadaşlar ya. Yani ciddi manada sıkıntı oluyor. Adamlara bir şey anlatamıyorsun. Bizim insanımız anlamıyor. Gerçi bu genel olarak böyle de. Yani kimse kendi köpeğini boğdurmak istemez arkadaşlar. Veya bizim kadar anlayışlı olamayabiliyorlar. O yüzden kimseyle kötü olmaya gerek yok. Kedi köpek yüzünden. Ee, şimdi bana şunu diyen çok oluyor. İşte aslanın yanına kurt kuzu sal. Bak aslan kendini buldu. Kurt kuzu, evet doğru. Aslanın yanında börü veya kurt kuzu olsa aslan bambaşka bir köpek olabilir arkadaşlar. Bunun ben de farkındayım. Ama işte öyle maalesef ki dediğiniz gibi olmuyor arkadaşlar. Yani hani ya işte yedekte zincir de getir götür köye. Köye yaklaş. Onu da yapamıyoruz işte. Her zaman köpeği tutamazsın arkadaşlar. Köpek bazen bir şey kovalar. Köye senden erken gider. Davarı kaybeder. Bir şey olur yani. Gittiği anda sıkıntı yapması, yani bu senin köpeğe zincirden saldığın anda çok fazla sahip çıkma şansın yok. Yani ok gibi fırlayıp gidiyorlar. Şu an mesela gitti. Nerede oldukları belli değil. O yüzden yani sıkıntılı. Ha, köyde başka kim köpek var? İşte o av köpekleri var arkadaşlar. Hani vallahi getirdiğime de pişman oldum biraz. Onlar olmasaydı kafam rahat. Yani köye de gitseler, köyde boğabilecekleri bir köpek olmadığı için dönüp dolaşıp geliyorlardı. Evet, kurt kız geldiğine göre diğerleri hiç sıkıntı yapmaz. Börü de biraz aksa ama kurt kız geldi çok şükür. Onlar da inşallah gelir. Kurt kız geldi çok şükür.
Yaşlı kurt. Aferin kızıma. Ya arkadaşlar, belki inanmayacaksınız ama bu köpek doğurmayacak herhalde. Şu karnına bakar mısınız ya? Hiç yavru yok arkadaşlar. Bu köpek yani şu an altısı. Deprem ne zaman oldu? Altısında oldu arkadaşlar. Altı gibi bu eşleşti zaten. Şubat'ın altısında. Şubat, Mart, Nisan altı. İki ay olmuş olacak. Bugün hatta yedisi mi sekizi mi öyle bir şey. E şimdi o zamandan bu zamana ee, iki ay olmuş. Evet, kurt kız biraz diğer köpeklere göre geç doğuruyor arkadaşlar. Yani ee, dayının yavrularını da yaklaşık bir altmış altmış beş günlükken mi yetmiş günlükken mi öyle bir şey de doğurdu. Ama hiç karın yok. Gel kızım gel. Gitme gel. Şimdi köye kaçmasan kaçtırdı aman. Yani şunu söyleyeyim size, yapacağı maksimum yavru gel. Ha kızım. Yine herhalde beş yavru dört yavru anca yapacak arkadaşlar. Ki dayıyla bir kere eşleyebilmiştik, zor zanaat. Ama aslanla çok kez eşleşti. Yani en az dört beş kere eşleşti. Eğer az yavru yapacak olursa gerçekten kurt kız damızlık için de bence gayet güzel bir köpek yani. Çünkü ne kadar az yavru o kadar iyi bir bakım. Ki eskiler öyle diyordu da tabii şimdi bir köpeğin kalitesine bağlıdır az yavru doğurması. Yani eğer orijinal, mesela bize eskiden hep şunu derlerdi. Tabii bu yanlış bir bilgi muhtemelen de. Orijinal kangal altı tane, en fazla altı tane falan doğurur derlerdi. Ha şimdi milletin kangal diye adlandırdığı köpeklerin çoğu dokuz on tane yavru yapıyor. Şimdi o da enteresan bir çelişki var orada tabii. Ama kurt kız biliyorsunuz altı yavru yapmıştı. Bir tanesi artık tam ne oldu bilmiyoruz. Öldü bir gün sonra. Üstüne mi yattı? Zehirlendi mi? Sıcaktan mı öldü? Tam bilmiyoruz orasını. Ama bir şeyler oldu. Beş yavru. Yani şu anda da karnı de, yani bu köpek en fazla en kral on gün daha götürür. Şu an bu köpeğin karnı yere değmesi lazım. Memelerine süt gelmesine rağmen e, herhangi bir şekilde karnında bir büyüme yok. <laughs> Hamile değil mi diyorum acaba? Bir yandan da öyle bir şey var. Olabilir, bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar, yavrularımız da geldi. Çok şükür hepsini sağ salim topladık. Köye gitmediler. Katlar. Oğlum. Tabi bunları nasıl köye götüreceğiz onu bilmiyorum arkadaşlar. Ya ben şimdi gideceğim yine remorku alıp geleceğim, bunları tekrar götüreceğim. Bu arada kurt testinde ee, yavruları da test etmemi istediniz arkadaşlar. Tabii ki de her şeyin zamanı var. Lakin aslında bunlar da e, kurdu gördü. Yani nasıl gördü? Remorkun içindeyken arkadaşlar köyde bunlar hissetmiş. Özellikle katlar yani kokusunu e, hissettiği an bayağı bir tedirgin olmuştu. Dayı biraz daha böyle hani sakin davranıyordu yani. Ama anladı mı dersiniz, bence katlar anladı yani onun kurt olduğunu, onun kurt kokusu olduğunu hissetti yani. Ya ben Allah nasip ederse bunların bir buçuk iki yaşlarında çok farklı enikler olacaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Yani bence çok farklı davranacaklar. Allah nasip ederse de yani bunlar tereddütsüz e, hem kurda olsun hem başka hayvana karşı en ufak işlerinde bir tereddüt olacağını düşünmüyorum. Her türlü atar atar gidere gider yapacaklardır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani öyle işte geri duralım, kaçalım, işte korkarak yaklaşalım falan filan. Çünkü kurt kız nasıl bir kalitede bir köpek anlatmaya gerek yok artık arkadaşlar. Yine kızı, börü, anasını hiç aratmıyor maşallah. Dayı zaten tartışılmasız bir köpek. Bu arada onlara pide getirdim. Ramazan pidesi, yumurtalı. Pide verdim arkadaşlar. Ya dayı da tartışılmasız bir köpek. Yani bu iki köpeğin içinden ne çıkacağını çok da fazla anlatmaya gerek yok. Bu ikisinin ben maşallah yani Allah nazarı değdirmesin. Allah da canlarını sağ ederse çok ee, ses getirebileceklerini düşünüyorum fazlasıyla. Tabi nasip kısmet. Sağ salim büyütebilirsek beş yavrudan ikisi kaldı. Ya işin gerçeği arkadaşlar hani bir şekilde bakılırdı. Ama o beş yavru da yaşamış olsaydı şu anda yani belki bunlar bu kadar gelişemeyebilirdi yani. Sonuçta ya Ya Emre üç köpeğe mi bakamıyorsun, dört köpeğe mi bakamıyorsun diyebilirsin ama arkadaşlar gerçekten maliyet olarak yani, yani maliyetli oluyor yani. Bakımları gerçekten kolay değil arkadaşlar. Yani bakımları zor. Ee, o yüzden belki böylesi daha hayırlıydı. Allah o yüzden böyle bir şey oldu yani. Ha şöyle, şöyle bir şey. Onlardan bir dişi daha isterdim yani. Hani çünkü işlerinde bir tane dişi özellikle çok tarihi eser gibiydi arkadaşlar. O dişiyi de yetiştirmek çok isterdim yani. Çünkü bambaşka bir enik olacaktı yani. Hani börü mörü bence hikaye olacaktı onun yanında. Çünkü o gerçekten böyle kuyruk tutuşu olsun, yüz siması olsun. Yavruluktan ben kangalım diyordu arkadaşlar. Orijinal çok eskilere dayanan bir soylara benziyordu. Onun da büyümesini çok isterdim işin gerçeği ama nasip olmadı. Yine o alayavru vardı işlerinde en kalın olanı. Cesaret olarak da o çok daha farklıydı. Yani ölen yavrular arkadaşlar gerçekten hani onların üçü de çok iyilerdi ama yani nasip kısmet yapacak bir şey yok. Bunları Allah nasip etti. Bunlar da olmayabilirdi yani. Çünkü çok ağır bir hastalık geçirdiler. Buna da şükürler olsun yani, ne diyelim. Vallahi arkadaşlar aslında <laughs> bugün susadığım kadar hiç susamadım. Birkaç gündür video atmıyorum. Bugün de atamayacaktım. Ama eee, şöyle bir gezeyim dedim en azından. Bugünlük böyle olsun. Hakkınızı helal edin. Size en güvenli yeri Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.